Bu videoda anlatacağım şeyleri yapmaya başlamadan önce yirmi dört saat bana yetmiyordu. Ama şu anda günüm sanki otuz altı hatta kırk saatmiş gibi geçiyor. Bu arada hayır, bu videoda anlatacağım şeyleri uygulamak için sabahın beşinde altısında uyanmanıza gerek yok. dört saat beş saat uyumanıza da gerek yok. Ben günde sekiz saat uyuyorum ve bir günde çok fazla iş yapıyorum. Birinci taktikle başlayalım. beş dakika kuralı. Bakın bu uzun vadede size çok fazla zaman kazandıracak bir şey. Eğer ki yapacağınız şey beş dakikadan kısa sürüyorsa onu direkt yapıyorsunuz. Direkt gidip yapın. Direkt. O kadar fazla çok şey yapmaya, o kadar fazla iş bitirmeye başlayacaksınız ki gerçekten siz bile inanamayacaksınız. Masanızı düzenlemek, kütüphanenizi düzenlemek, çöp atmak, masanızı silmek, ekmek almaya gitmek, dolaba su koymak, çamaşırları asmak, bulaşık makinesini boşaltmak, yemeğinizi yedikten sonra tabakları makineye koymak, dişlerinizi fırçalamak, sabah yüzünüzü yıkamak. Bu saydığım şeyler genellikle ertelediğimiz şeyler. Abi beş dakikadan az sürecekse bir şey gidin direkt yapın. Bir günde kaç tane beş dakika var? iki yüz seksen sekiz tane. Bu beş dakikalardan birkaç tanesini yapmanız gerektiğiniz bu işlere ayırın. Gerçekten bu ufak işleri bitirdikçe daha da iyi hissedeceksiniz. iki. Sabah ilk işiniz kurbağayı yemek olsun. Kurbağayı yiyin derken gerçek bir kurbağadan bahsetmiyorum. Bu konsept Eat That Frog kitabından geliyor. Diyelim ki sabah kalktınız ve önünüzde uyanık kalacağınız on sekiz saat var. Ve o gün bir tane kurbağa yemek zorundasınız. Zorundasınız, kaçış yok. Bunu ne zaman yapardınız? Bunu sabah ilk iş olarak yapmanız gerekiyor. Gününüze, gününüzde yapmanız gereken en zor işi hallederek başlamanız gerekiyor. Bu zor bir şey olmasa da olur. Sevmediğiniz ama yapmanız gereken bir şey de olabilir. Yoksa siz dediniz ki sabah yemeyeceğim ben kurbağayı, akşam yiyeceğim, akşam sekizde yiyeceğim ben bu kurbağayı dediniz. Abi gün içinde akşam sekize kadar o kurbağayı düşüneceksiniz. O kurbağa hep aklınızda olacak siz onu yiyinceye kadar. Bu yapmanız gereken zor şey tabii ki kişiden kişiye değişecek bir şey. Mesela ben piyano çalmayı çok seviyorum. Ama piyano egzersizleri yapmaktan nefret ediyorum. Haftada dört saat piyano çalışıyorum ve bu dört saati haftada dört güne birer saat olarak bölüyorum. Ayrıca her gün piyano çalışmamı ikiye bölüyorum. Standart egzersizler ve parça çalışmaları olarak. Sabah meditasyonumu yaptıktan hemen sonra bu standart egzersizleri yapıyorum. Böyle işliyor. Veya o gün markete gitmem gerekiyor diyelim. O gün çok toplantım varsa markete sabah gidiyorum. Rahat bir iş günü geçireceksem, çok fazla toplantım yoksa mesaiden sonra gidiyorum. Temizlik yapmam gerekiyorsa, ki temizlik yapmaktan nefret ediyorum, bunu sabahları yapıyorum. Yani neymiş? Sabah kalkar kalkmaz kurbağayı yemek lazımmış. Afiyet olsun. üç. Bir tane saat alın arkadaşlar. Alarmlı bir tane saat alın. Kaçta uyandığınız umurumda değil ama sabah uyanır uyanmaz telefonu elinize almamanız lazım. Çünkü her sabah bunu yaptığınızda yarım saat kırk beş dakikanız boşa gidiyor. Bakın ben uyandıktan bir iki saat sonra teknolojiye maruz kalıyorum ve gerçekten bu yaptığım en iyi şeylerden biri olabilir. dört. Bakın bu belki de en önemlisi. Parkinson yasasından bahsedeceğim. Parkinson yasası der ki bir işin tamamlanma süresi o işe ayrılan zaman kadar genişler. Yani bir görevi tamamlamak için ne kadar zaman ayrılırsa o görev genellikle o ayırdığınız sürenin tamamında tamamlanır.
Bakın ben YouTube'a bir tane video çekeceğim zaman kendime bir saat süre veriyorum. Videoda anlatacağım şeyleri düşünmek için sadece. Oturuyorum, uzanıyorum ve sadece düşünüyorum. Videoyu yazacaksam veya videonun genel hatlarını yazacaksam bunu yapmak için de kendime bir saat veriyorum. Gerçekten bir saat içinde düşünmüş oluyorum ve bir saat içinde yazmış oluyorum. Ama şöyle bir şey yapsam, bu videoyu cumartesi öğleden sonra yazacağım desem, bu videoyu yazmam bütün cumartesi öğleden sonramı alır. beş. Takvim. Size en çok yardımcı olacak şeylerden biri takvim. Yapacağınız işleri takvime dökmeniz lazım. Google Calendar mı kullanırsınız, Outlook mu kullanırsınız siz bilirsiniz. Ben Outlook kullanıyorum bu arada. Ama gerçekten takvim kullanmanız lazım. Ben iki ay öncesine kadar takvimimi nasıl hazırlıyordum ondan bahsedeyim size. Pazar akşamı oturuyordum. Her sabah yarım saat meditasyonum var. Haftada dört saat piyano çalışıyorum. dört gün boyunca yarım saat sabah, yarım saat akşam. Her sabah bir saat haber okuyordum, haber izliyordum, borsalara bakıyordum. Her gün on beş dakika duş alıyordum. Günde sekiz saat işim var. Bu bazen on saat olabiliyor. Sosyal medya araştırması yapıyordum günde bir saat ve haftada dört beş gün bir saat minimum okuma yapıyordum. Bu kitap olabilir, makale olabilir. Bazen bir, iki, üç, dört saat bile olabiliyordu bu. Haftada iki üç akşam bir saatliğine bir şeyler içmeye çıkıyordum dışarı. Ayrıca hafta içinde böyle dinlenme bloklarım oluyordu. Çünkü ben de yoruluyorum. Ben de insanım, robot değilim. Cuma akşamlarını anneme ayırıyordum. Dışarı çıkıp yemek, tatlı yiyorduk, bir şeyler içiyorduk. Pazar tüm öğleden sonramı babama ayırıyordum. İki günde bir temizlik yapıyordum. Cumartesi günleri videolarla ilgileniyordum, yazıyordum, çekiyordum, editliyordum, araştırıyordum. Cumartesi akşamla arkadaşlarla dışarıya çıkıyordum veya telefonda arkadaşlarımla konuşuyordum. Böyle böyle böyle. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Baran hiç mi aksatmıyorsun abi, bu nedir? Robot musun sen? Hayır, robot değilim. Tabii ki aksatıyorum ve siz de robot değilsiniz. Esnek olmayı öğrenmeniz lazım. Mesela benim bu sene üniversite sınavına girdiğimi biliyorsunuz. Sınavdan bir önceki cumartesi sınava çalışmaya başladığımı da biliyorsunuz. Peki Baran, üniversite sınavına çalışıp bu takvime nasıl uydun? Uymadım ki. Bunların çoğunu yapmadım. O hafta sadece meditasyon yaptım, duş aldım, çalıştım, hiç kitap okumadım ve ders çalıştım. altı. Multitasking. Yani bir anda birden fazla iş yapma. Çalışırken podcast dinleme, müzik dinlerken ders çalışma, aynı anda iki işi yapma. Bunu yapmayın. Bir anda sadece bir iş yapın. Yalvarıyorum size. İki şeyi aşırı zayıf bir şekilde yapmaktansa bir şeyi iyi yapın. Bir şey yaparken dikkatinizin dağılmaması lazım. Ben multitasking yapabiliyorum diyen kişiler o yaptıkları farklı işler arasında dikkatlerini hızlı bir şekilde kaydırabildikleri için multitasking yapabiliyorum diyorlar. Ama aynı anda yüksek dikkat gerektiren iki işi yapamıyoruz. Mesela, mesela direkt örnek vereyim. Gitar bayağı tozlu, çok özür diliyorum. Şimdi gitara yeni başlayan birisi hem bir şeyler çalıp şarkı söyleyebilir mi? Hayır. Neden? Çünkü gitar çalmayı bilmiyor. Belki şarkı söylemeyi de bilmiyor. Bunların ikisi de gitara yeni başlayan birisi için yüksek dikkat gerektiren şeyler, yüksek işlemci gücü gerektiren şeyler. Bir parçayı çalmaya başlar çocuk. Ama parçayı Yeteri kadar iyi bilmiyorsa parçayı çalarken konuşamaz. Ama zamanla kasları bunu öğrendiğinde, doğru düzgün şey yaptığında çocuk, çalıştığında parçayı çalarken konuşabilir. Bundan bahsediyorum. Gitar çalmak benim için şu anda bildiğim parçalarda yüksek işlemci gücü gerektiren bir şey değil. Ama şu anda konuşmak için yüksek işlemci gücümü kullanıyorum. Aynı anda iki yüksek odağınızı gerektiren işi yapamazsınız. Gitardan bir tane daha örnek vereyim. Mesela gitarı öğrenmeye başladınız, çok sevdiğiniz bir şarkı var bilmem ne. Çalıyorsunuz, çaldınız, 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 şarkıyı söylemeye başladınız. Söylerken şöyle olmuyor mu? La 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 sol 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 sol. Çünkü akor geçişleri de dikkat gerektiren bir şey. Onun şarkıyla senkronize olması lazım falan filan kafanızda. O yüzden neymiş? Aynı anda bir iş yapın. Rica ediyorum, aynı anda bir iş yapın. Aman diyeyim bakın. Her şeyi verimli yapamazsınız. Multitasking yapma isteğinizi anlıyorum. Verimli olmak istiyorsunuz. Ama her şeyi verimli yapamazsınız. Siz robot değilsiniz. Robotlar bile her şeyi verimli yapamıyor yüzde yüz. Nerede duyduğumu bilmiyorum ama şöyle bir söz duymuştum. Videodan önce araştırdım, bulamadım. Videodan sonra da araştıracağım. İnat ettim. Optimizing for efficiency always results in procrastination. Yaptığınız şeyleri verimli olmak için optimize etmek ertelemeye yol açar. O kadar o kadar o kadar haklı bir söz ki. Çünkü her şeyi maksimum verimlilik için optimize etmeye çalıştığınızda böyle garip bir mükemmelliyetçilik zihniyetine girebiliyorsunuz. Hata yapma korkunuz artıyor. Mükemmelliyetçiliğiniz artıyor. Bu da ertelemeye yol açabiliyor. Analiz felci de yaşayabilirsiniz. Verimliliği sağlama çabasında planlama ve organize etmeye aşırı zaman harcayabilirsiniz. Bu da işleri gerçekten yapmaktan ziyade planlamada aşırı zaman harcamanıza sebep olur. Bu yüzden yapacağınız işi erteleyebilirsiniz, başlamayabilirsiniz. Ayrıca en verimli yolu bulma konusunda karar vermeye çalışmak zihinsel yorgunluğa da sebep olabilir. Bu da motivasyonunuzu düşürebilir, ertelemeyi tetikleyebilir. Bir işi en verimli şekilde yapabilmek için aşırı detaylara takılmak yine ertelemeye sebep olabilir. Tamam, plan yapmak önemli bir şey, güzel bir şey, gerekli bir şey. Ama aşırı plan yapmaktan daha önemli bir şey var. O da yapacağınız şeyi yapmak ya da yapmaya başlamak. yedi. Zaman blokları. Plansız zaman blokları planlayın. Ne olduğunu hemen anlatıyorum. Çok saçma geldi kulağa, farkındayım. Herhangi bir şey yapacağınız planlı olmayan bir zaman ayırın kendinize. Orada işte telefonla mı kaydırıyorsunuz, oyun mu oynuyorsunuz, yatıyor musunuz? Siz bilirsiniz. Mesela bu boş zaman benim için pazartesi akşamları. Çünkü pazartesi günleri yaklaşık altı saat toplantım oluyor benim gün boyunca. Ve bunlar tekrar eden toplantılar ve düzenli olarak konuşmam gereken toplantılar. O yüzden pazartesi akşamları keyfime bakıyorum, boş yapıyorum. Dizi film izliyorum, belki kitap okuyorum, belki dışarıya çıkıyorum. Bomboş bir planım olmadan. Belki sosyal medyada kaydırıyorum çok yorgunsam. Bu arada sosyal medyada en çok kaydırdığım gün pazartesi günü. Haftalık Ortalama ekran sürem bir saat yirmi dakika ama pazartesi günleri yani iki üç saat, belki üç buçuk dört saat kaydırdığım oluyor iş sonrasında. sekiz. Elinizle liste yapın arkadaşlar. Ben bunu eskiden yapıyordum. Bununla başlamanızı öneririm. Ama zaman geçtikçe bunu bırakırsınız büyük ihtimalle. Yapılacaklar listesi çıkartıyorsunuz. Bir kağıda yazıyorsunuz kalemle. Telefonda olmaz. Ve bir şey yaptığınızda onun üstünü çiziyorsunuz. Bu size bir başarı hissiyatı verecek. Ve diğer şeylerin üstünü çizmek için motive edecektir. Şaka yapmıyorum. Çok büyük bir sihri var bunun yani. dokuz. Telefon bildirimleri. Telefon bildirimlerini kontrol altına almanız lazım. Lazım bak, zamanınızı yöneteceksiniz, yönetmeyeceksiniz. Bunun bununla ilgisi yok. Ya var da daha önemli bir şeyi var. Telefon bildirimlerini kontrol altına almanız lazım. Çok dikkat dağıtıyorlar. Android'de var mı bilmiyorum. İşte benim telefonumda modlar var. Rahatsız etme, uyku, işte odaklanma ve bunları kişiselleştirebiliyorsun. Benim telefonum her gün akşam ondan sonra rahatsız etme moduna giriyor. Ve bu rahatsız etme modundan geçen bildirimler sadece telefon aramaları. Bana mesajla ulaşamaz arkadaşlarım ondan sonra. Hepsi biliyor bunu. Ve buradan bildirimleri geçen dört tane arkadaşım, annem, babam, dayım, teyzem, halam var. Bu kadar. Cumartesi günleri WhatsApp bildirimlerim de açık oluyor bu arada. Yine bu kişiler için. Eğer ki boş yaptığım bir zamanımdaysam mesela pazartesi akşamları saat akşam ona kadar her şeyin bildirimi açık oluyor. Bakın benim telefonuma gelen bildirimler WhatsApp, Instagram, YouTube ve aramalar. Bunun dışında hiçbir şeyden bildirim almıyorum. Banka uygulamalarının bildirimleri bile kapalı. Çok dikkatinizi dağıtan bir şey bildirimler. Gerçekten kontrol altına alın. on Pomodoro tekniği. Bundan bahsetmedim. Çünkü daha önce yaptığım bir şey değil. O yüzden önermem ne kadar mantıklı olur bilmiyorum. Anlatan insanlar zaten var bunun ne olduğunu. Neden işe yarayacağını da görebiliyorum. yirmi beş dakika çalışıyorsunuz, iş yapıyorsunuz. beş dakika çalışmıyorsunuz, mola veriyorsunuz. Bu yarım saate bir Pomodoro deniyor. Ve işte dört beş Pomodoro yaptıktan sonra uzun bir ara veriyorsunuz. otuz dakika, otuz beş dakika. Dediğim gibi ben hiç yapmadım. Yapan ve anlatan insanlar var. O yüzden size önersem hiçbir anlamı olmaz. Ama neden olmasın ki yani. Pomodoro sizin için çalışırsa gelip yorumlara yazın yani. Ben işte zamanımı böyle yönetiyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorum atmayı unutmayın. Ve kanala abone olursanız da çok sevinirim. Sonraki videoya kadar da kendinize dikkat edin.